Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ders sen öğrenene kadar devam eder. Ne dedi Hazreti Peygamber'e Yüce Allah? Oku. Okuyan adam düşünür, sorgular, yazar, çözümler. Oku dedi. Okuyu bırakma dedi. Oku, düşün, sorgula, çözümle, yenile, yenile, faydan olsun. Yenile, yenile, faydan olsun. Şu an bir arkadaşa, Hakan Bey'e program yazıyorum. bin dokuz yüz doksan beşten beri sporun içindeyim. Birçok kez yenildim. Halen yeniliyorum. Yenilmeye devam edeceğim. Kazanmak bir finaldir. Ne zaman kazandım dersem finalim olacak. O nedenle oku, düşün, sorgula, çözümle, yinele, üret, yinele, üret, oku, düşün, sorgula. Ders sen öğrenene kadar devam eder. Ders sen öğrenene kadar devam eder. Ders sen öğrenene kadar devam eder. Ve bu ders sen öğrenene kadar devam edecek. Kısaca hayat budur.